Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on altı Aralık Perşembe akşam on sularına doğru geliyorken altın ve gümüş analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, onslar F E D ve Powell'ın açıklamalarını dinleyecek demiştik dünkü analizde. Gram altın ve gram gümüş dolarla yeni rekorlara doğru adım atabilir diye dünkü yayında bahsetmiştik. Evet, burada Fed'in açıklaması nasıl oldu diye sorarsanız öncelikle kararlarını yorumlayalım. Kararlar arkadaşlar herkesin beklediği şekilde üç faiz artırım ve otuz milyar dolar varlık e, azaltımı şeklinde oldu. Bu zaten bekleniyordu ve bir miktarda piyasa tarafından e, fiyatlandı demiştik. E, burada arkadaşlar e, grafiğe bakarsak ons altın grafiğinde e, karar öncesinde bir miktar aşağı doğru sarksa da bin yedi yüz elli beşlerin altını sarksa da dünkü bahsettiğimiz kanalın içerisinde kalmaya devam etti. Ee, özetle de şöyle yazmış, yazmıştık. İsterseniz onları okuyalım. Ons altında dar kanal hareketi devam ediyor. bin yedi yüz yetmiş bir altında kaldıkça düşüşler devam eder demiştik. Ee, bu tabii ki o gün içerisinde geçerliydi. Destek dirençleri yazdıktan sonra da gram altında da yükseliş trendi de rekorlarla devam ediyor. Gram altında sekiz yüz on sekiz üzerinde kaldıkça uzun vadede e, uzun zamandır gelen arkadaşlar e, günlük bazdaki yükseliş trendi devam eder. sekiz yüz otuz beşler üzerinde kaldıkça da güçlü trend devam eder ve yeni rekorlar gelebilir demiştik. sekiz yüz elli elli beş bölgesinin önemli olduğunu aktarmıştık. Birazdan oraya değineceğiz. Oralarda kırıldı arkadaşlar. Şimdi e, biz burada e, kanalın içerisinde kaldığımızı gö- gördük. Ve burada da önemli olan bin yedi yüz yetmiş birler bizim için önemliydi. İlk etapta yine de e, dünkü kapanışla beraber e, burada onun üzerinde kapanış gerçekleştirdik bin yedi yüz yetmiş yedilerde. Ve bugün de arkadaşlar e, biz bin yedi yüz seksen bir seksen iki civarındaki bir bölgeden ben e, yükseliş trendine geçtiğimizi düşünüyorum. Ve şuradan da bir tane trend çizgisi çektiğimizde gördüğünüz gibi çok muntazam bir şekilde üç, dört, beş, altı noktadan e, hemen hemen beş nokta diye biz arkadaşlar düzeltiyorum. E, temas e, sağlayarak bu trend çizgisi kırılımı bin yedi yüz seksenlerden seksen birler civarından yapmış ve e, yukarı doğru atağını sağlamış ve buradaki yeşil çizginin de e, ilk hedefimiz olan bin yedi yüz doksan altıya gelmiş durumda. E, burası bir direnç bölgesidir. Şimdi birazdan e, ikinci de hedef noktasını söyleyeceğiz. E, ve sarı kanalında bakın e, uzun zamandır içerisinde zigzag yaptığımız kanalın dışına çıkmış vaziyetteyiz. Orayı da şöyle göstereyim size. Dolayısıyla e, şu an için ümitlerimizin yeşermesi e, normaldir arkadaşlar. Yani burada daha üst noktaları e, hedefleyebiliriz. Ancak bu üst noktalar konusunda e, çok çok da hevesli olmamak gerekiyor. Öncelikle e, gelecek haftaya bakmamız gerektiğini baştan sizlere söylemek istiyorum. E, ve sonrasında da arkadaşlar e, şu aylık grafiğe Şurada bakalım. Aylık grafiğe baktığımızda buradan bir tane trend çizgisi çekersek, bakın burada geçtiğimiz ay bir yukarı doğru denememiz olmuştu ve bin sekiz yüz yetmiş beşlere kadar gitmiştik. Ama sonrasında ay sonunda e, başarısız olmuştuk. Şu an ay sonuna da yaklaşık on beş gün var. Dolayısıyla biz ayı e, nerede kapatacağımız önemli. bin yedi yüz doksanlar benim için bu e, ay içerisinde önemli. bin yedi yüz doksanların üzerinde kapatabil-, kapatabilirsek ben olumlu göreceğim. E, dikkat ederseniz bir de şöyle bir durum var. E, alt tarafta tabanda şöyle yapalım. Sürekli dip noktalar hemen hemen arkadaşlar neredeyse hep yukarı doğru gitmiş. E, dolayısıyla şu turuncu çizgiyle beraber e, bize üst noktaya doğru taşıyan bir destek çizgisi yukarı doğru devam ediyor. E, eğer dün e, F E D'den birazcık olumsuz bir hareket gelseydi ben bin yedi yüz otuzlar bin yedi yüz kırklar bekliyordum ama F E D birazcık açıklamalarında, yani F E D değil de arkadaşlar burada daha çok Powell'ın açıklamaları önemli oldu. Zaten F E D bekleneni yaptı. Ama Powell dedi ki ben burada yine de istihdama, büyüme rakamlarına odaklanacağım. Eğer ters bir durum görürsem bu durumu da güncelleyeceğim. üç tane faiz artırımını. Ya benim düşüncem arkadaşlar, daha doğrusu içimden hissettiğim iki faiz artırımı olacak. Bir tanesini birazcık zor yapacakmış gibi geldi. Çünkü pandemi, işte Omikron virüsüyle beraber büyümede dünyada sıkıntı olabileceğinden dolayı bu üç faiz artırımı birazcık gevşetilebilir diye düşünüyorum. Bu da altında belki o kadar sert baskının olmasını engelleyecektir. Bir miktar yukarı doğru gitmeye çalışabilir arkadaşlar. Ancak şu an durum o değil. Biz şu düşen kanaldan kurtulmak istiyoruz. Burada bin yedi yüz doksanlar civardan geçiyor. E, indikatörlere de baktığımızda aylık bazda bir toparlanma var. E, çünkü faiz baskısından artık kurtuldu e, şu an için ons. O yüzden burada belirsizlik ortadan kalktığı için e, burada bin yedi yüz ellilerden başlayan bir e, günlük bazda yükseliş hareketi başladı. Haftalık bazda da bunun yansımalarını görüyoruz. Ama ben birazcık erken olduğunu düşünüyorum. O yüzden gelecek haftayı takip edeceğim. Ben burada bin sekiz yüz yedilere kadar gidecek bir hareket oluşabileceğini düşünüyorum. Ancak bin sekiz yüz yediler e, civarından sonra birazcık şüpheliyim. O yüzden çok çok e, fazla ümitlenmek için acaba diye bir soru işareti bırakıyorum. bin sekiz yüz yediler gelmesini ben bekliyorum ama sonrası birazcık şüpheli. E, o şekilde aktaralım sizlere. Ama bin yedi yüz seksenlerden artık ben ons altında e, sinyal tablomu güncelliyorum. Arkadaşlar ufak bir düşüş oluşmuştu hatırlarsanız. Burada net bir yükseliş trendi var.
Net bir yükseliş trendi bin yedi yüz seksen bir seviyesinden, e, hatta seksen de yazabiliriz ama e, seksen bir olarak güncelliyorum ben. E, yeni hedefimiz bin yedi yüz doksan beş hedefi geldi. E, bin sekiz yüz e, ve bin sekiz yüz yedilere doğru bir hareket önümüzdeki günlerde beklenmesi muhtemel diye ben düşünüyorum. Peki gram altına geçelim artık çok fazla uzatmadan. Evet, burada sekiz yüz elli, sekiz yüz elli beş civarında bir dengelenme olabilir mi diye düşünürken takozu da kır-, kırmıştı dün zaten arkadaşlar. Faiz indirimi de gelince burada iyice, e, iş koptu ve buradaki harekete bakarsak şu yükseklik kadar, takoz kadar yukarı doğru gidersek burada dokuz yüz kırklar, dokuz yüz kırk beşler, e, şu an için bizim için potansiyel olarak gözleniyor diye düşünüyorum. E, temiz bir sayfada da buna bakarsak, evet, gram altın grafiği burada. Şu takoz yukarı doğru kırıldı. Yeni alımlar geliyor, e, ve dolayısıyla yukarı doğru hareket devam ediyor. Ve bu yukarı doğru hareketin devam etmesi için arkadaşlar, e, hangi seviye üzerinde kalmamız gerekiyor diye sorarsanız ben burada şunu söyleyeceğim. E, yaklaşık olarak burada sekiz yüz elli beş seviyesinin üzerinde, e, kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Ancak burada, e, sekiz yüz doksan beşlerin üzerinde kaldıkça da yeni rekorların gelmesi, sekiz yüz, e, pardon, dokuz yüz dokuz, dokuz yüz kırkların, e, gelmesi için de sekiz yüz doksan beşlerin üzerinde kalmamız gerektiğini hatırlatalım. Şu an dokuz yüz, dokuz yüz dörtler civarındayız. Yani çok sert bir şekilde yükseliş trendi devam ediyor. E, şu an için bir sorun yok. E, buradaki grafiğe baktığımızda dediğimiz gibi sekiz yüz elli beşler, e, hatta, e, sekiz yüz altmışlar da diyebiliriz buna. sekiz yüz elli beş sekiz yüz altmış üzerinde kaldıkça, e, yani çok altlardan alan arkadaşlar için örneğin, e, nereleri söyleyebiliriz? E, yedi yüz seksen beşlerden, yedi yüzlerden, e, hatta burada beş yüz ellilerden alan arkadaşlar için hiçbir sorun yok. sekiz yüz elli beşler üzerinde kaldıkça yol yola devam. Ama kısa vadede altlardan aldıysanız, yani üst, üst noktalardan aldıysanız, şu, e, seviyelerin altından aldıysanız, dokuz yüz seksenden, e, sekiz yüz otuzdan, sekiz yüz elliden aldıysanız sekiz yüz doksan beşleri takip edin. Bu seviye üzerinde kalıyorsa problem yok. Ama bu seviyenin altına gelirse sekiz yüz altmışlara doğru bir geri çekilme olabilir, e, diye yorumlamak gerekiyor diye ben düşünüyorum. Hemen özetimizi yapalım. Burada bir sinyal değişikliği yok. Ons altında bin yedi yüz seksenden bugün yükseliş trendi başladı. F E D gerginliği bitti. bin sekiz yüz yediye kadar haftaya gidebiliriz. Ancak ondan sonrası şüpheli diyelim. Destek dirençleri de bin yedi yüz doksan beş, bin yedi yüz seksen beş, bin yedi yüz seksen olarak yazalım. Direnç noktasında da bin sekiz yüz, bin sekiz yüz yedi, bin sekiz yüz on beş seviyelerini yazabiliriz arkadaşlar. Gram altında e, rekorlar devam ediyor. Faiz indirimi ile yeni rekor geldi. Burada <clears throat> şunu yazmayı unuttuk tabii ki. E, sekiz yüz doksan beş üzerinde kaldıkça güçlü trend devam eder. E, sekiz yüz elli beş üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder dedikten sonra destek dirençleri yazalım. Burada sekiz yüz doksan beş önemli dediğimiz gibi sekiz yüz yetmiş beş, sonrasında da sekiz yüz altmış beş ve sekiz yüz elli beşleri yazabiliriz. Direnç noktasında ise burada dokuz yüz yirmi iki, onun öncesinde dokuz yüz on beş var. dokuz yüz otuz üç, dokuz yüz kırk iki seviyesini yazabiliriz arkadaşlar. Ee, yine bu takozun yüksekliği de dokuz yüz kırklar kırk ikiler civarından geçiyordu hatırladığınız gibi. Peki e, burada altın videomuzu tamamlıyoruz. Şimdi gümüş tarafına geçebiliriz. Hemen gümüş onstan başlayalım. Öncelikle temiz bir sayfadan daha rahat gösterelim size formasyonu. Şimdi dünkü formasyonda hatırlarsanız şöyle bir grafik karşımıza çıkmıştı. Bu grafiğin de e, alt noktası bizim için önemli bir bölge olan e, yirmi bir nokta beş yirmi bir nokta altılarda arkadaşlar bizim için kritik bir nokta e, olarak baktığımızda. Hatta bu seviyenin de altına saktık. E, yirmi bir nokta dörtlere kadar gitsek de eğer oraya geçseydik yirmi nokta dokuzlara kadar gitme ihtimalimizin olduğundan bahsetmiştik. Ancak biz e, burada gümüş özetinde de yaptığımız gibi hemen özeti okuyalım. Evet, burada yirmi bir nokta sekiz altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. yirmi bir buçuk önemli demiştik. Neden? Çünkü burada dediğimiz gibi kanalın alt noktasıydı. Eğer burası kırılırsa yirmi nokta dokuz yirmi nokta sekizler olabilir demiştik. Destek dirençleri verip gram gümüşte de yükseliş trendi on nokta on bir üzerinde kaldıkça devam eder. on nokta otuz üzerinde kapanışlarda güçlü trendi destekler, yeni rekorları getirebilir diye aktarmıştık. Peki şimdi tekrardan grafiğe döndük. Gördüğünüz gibi burada yirmi bir nokta beşlerde tutunduk ve e, benim analiz sistemime göre arkadaşlar bugün yirmi iki dolardan itibaren yükseliş trendi burada başladı diyebiliriz. E, dün yirmi bir nokta sekizler demiştik ama ben analiz sistemi içerisinde değerlendirdiğimde e, yirmi iki doları baz alıyorum ve yirmi iki dolardan bir yükseliş sinyali ons gümüşten başladı diye yatırım tavsiyesi olmadan aktarabiliriz. En son sinyal gördüğünüz gibi yirmi beş dolardan başlamıştı. E, çok ciddi bir e, düşüş olmuştu ondan sonrasında. Bunu yirmi iki olarak güncelliyorum ve şimdiki yeni hedeflerimizi e, aktarabiliriz. Tekrar analiz sistemimize döndük. Burada ilk hedefimiz tabii ki arkadaşlar Fibo seviyelerini buraya koyduğumuzda e, hemen güncelliyorum. Evet, burada arkadaşlar yirmi üç dolar benim ilk hedef noktam. Arada bir tane daha direnç var arkadaşlar. Orası da şurası, bakın yukarı doğru e, aşağı doğru gelirken yukarı doğru bir tepki oluşmuştu. Orası da yirmi iki nokta altılardı. Neredeyse geldik, yirmi iki nokta beşler e, test edildi ama yirmi iki nokta altılar bir direnç. Sonrasında da yirmi üç yirmi üç dolarlar bizim için e, önemli bir e, bölge diye düşünüyorum. Çünkü aylık bölgeye baktığımızda arkadaşlar e, burada bir toparlanma işareti var. Umarım bu yirmi bir dolarların e, olduğu bölge e, yirmi, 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 yirmi bir nokta dörtlere kadar geldik. Bu bölge bizim için dip nokta oluşur uzun vadede. Şöyle bir trend çizgisi çektiğimizde de e, dün e, bunu göstermiştik. Burası çok önemli. Eğer burası kırılırsa on dokuzlara doğru gitme ihtimalimiz var demiştik. Bu ortadan kalkmadı ama e, buradan bir toparlanma olduğu aşikar. E, eğer yirmi üç dolarları biz e, bu ay veya arkadaşlar gelecek ay geçebilirsek burada daha üst noktalara tırmanabiliriz diye düşünüyorum. Buradaki gidebileceğimiz noktada neresi diye sorarsanız yirmi beş dolarlar ve yirmi dört dolarlar kapasitesi bulunmakta. yirmi dört dolarların ben e, eğer yirmi üç doların üzerinde bir e, hareket görürsek yirmi dört ve yirmi beş dolarlara önümüzdeki birkaç ay içerisinde görmemizin muhtemel olduğunu düşünüyorum. Şimdi haftalık grafiğe de baktığımızda yine e, yirmi üç dolarlara doğru gidebiliriz. E, bizim için yine kritik gözüküyor. E, yine haftalık bazda da indikatörler yukarı doğru dönmeye başlamış. Artık e, ons e, tarafında hep e, şelale e, olarak aktardığımız durumlar en azından bir, bir süre boyunca tekrardan yukarı doğru dönebilir arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi e, çok çok fazla e, heveslenmemek lazım ons altında olduğu gibi. Biz burada şu en iyi durumda arkadaşlar şu grafiğin gördüğünüz gibi tabanına dokunup Bir ikili dip yapıp tekrardan yukarı doğru gidebilir miyiz? E, e, durumuna erişmemiz gerekiyor. Ve bu durumda da şöyle bir orta vadede baktığımızda sanki yirmi dört nokta ikiler e, önümüzdeki üç dört hafta içerisinde gelme ihtimali bulunmakta diye düşünüyorum. Bunun da adımları günlük bazdan geçiyor. E, ilk adım attık. yirmi iki dolardan bakalım önümüzdeki birkaç hafta sonra yirmi dört dolarları görebilecek miyiz? Bunu takip edeceğiz. Ama biz kısa vadeye baktığımızda günlük bazda arkadaşlar burada yirmi üç dolar ve yirmi iki nokta altıları takip etmemiz gerekiyor. Peki e, şimdi gram gümüşe geçelim. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Sinyalimizi de güncelledik. Evet, e, dünkü verdiğimiz e, dirençler de kırıldı. Çünkü faiz indirimiyle beraber dolar T L'de çok sert bir hareket oluştu. Yine burada e, sabah saatlerinde de sizlere vermek istediğim e, önemli noktalar vardı gram gümüşte. Bulabilirsem göstereceğim. Evet, sabah saatlerinde de yine bin yedi yüz seksen al, yirmi bir nokta sekiz al, yirmi iki nokta beş tepe olabilir e, öngörümüz vardı. bin yedi yüz doksan ikilerde e, ons altında vardı. Onu da hatta üzerine çıktık. Evet arkadaşlar, on doksan ve on bir yirmi iki seviyeleri aklımda kalmış diye yazmıştık. Gram gümüşte ve bu seviyelerde şu an için geçmiş durumdayız. Ve çok güçlü bir trend devam ediyor. Yeni rekorların gelmesi için arkadaşlar çok net söyleyeceğim size. on bir nokta yirmi beş seviyesinin üzerinde kaldıkça yeni hedefimiz arkadaşlar burada daha üst noktalar olacaktır. Ve burada da şöyle bir üçgen hareketinin kırıldığını dün de yanlış hatırlamıyorsam paylaşmıştık. Bu üçgen yüksekliği kadar eğer teorik olarak gidersek karşımıza çıkacak rakam on bir elliler olarak gözüküyor. Bir de Fibo çalıştırırsak arkadaşlar şu dipten bu tepeye, sonrasında da şöyle bir yerel dibe oturtturduğumuzda on bir yetmiş beşler, on bir elli beşler, on bir elliler yeni bizim hedef noktalarımız olacaktır. Koşulumuz ne? Burada on bir yirmi beş üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Sert bir şekilde. Ama burada bizim on nokta altmış beş üzerinde kalmamız yükseliş trendini devam ettirir. Ama on bir yirmi beş üzerinde kalırsak da güçlü trend devam eder diye aktarmak gerekiyor diye düşünüyorum. İndikatörlerde bazı seviyelerde tepelere doğru yaklaşıyoruz. Dikkat etmek gerekiyor. Yani on elliler, on yetmişler e, tepe olabilir mi? Oradan bir düzeltme gelebilir mi diye bunu incelemek gerekiyor diye düşünüyorum. Peki e, burada zaten yükseliş trendimiz devam ediyordu. Onu güncellemeye gerek yok sinyal olarak. Ons gümüşte yirmi iki dolardan Bugün yükseliş trendi başladı. Yani herhalde bozulacağını zannetmiyorum. E, bu da teyitlenir e, gece saatlerinde. E, hedef yirmi iki nokta altı yirmi iki nokta yirmi üç dolar diyebiliriz. Destek dirençleri de burada yirmi iki, yirmi bir nokta sekiz olarak yazalım. Direnç noktasında yirmi iki nokta altı, yirmi üç dolar, yirmi üç nokta üç doları da uzak tarafta yazabiliriz. Ani bir hareket olursa burası da gelebilir. Gram gümüşte e, sert hareket rekorla devam ediyor. Sert yükseliş devamı için on bir nokta yirmi beş üzerinde yükseliş trendinin devamı için on nokta altmış beş üzerinde kalmamız yeterli diyebiliriz. Destek dirençleri de burada on bir seviyesinde, on bir on beş, pardon on bir yirmi beşi yazmadık. on bir yirmi beş, on bir on beş, on bir, on doksan ve on altmış beş seviyelerini yazabiliriz. Direnç noktasında on bir otuz beş, on bir kırk beş, on bir elli seviyesi ve on bir yetmiş beş seviyesinde burada en üst rakam olarak vermek istiyorum. Arkadaşlar maalesef dolar T L'deki hareket sebebiyle verdiğimiz dirençler bir gün içerisinde geliyor veya bir gün içerisinde bu noktalar kırılıyor. E, gün içerisinde yeni e, direnç noktaları vermek zorunda kalıyoruz. E, yapacak bir şey yok. Umarım dolar T L'deki hareket e, ülkemiz adına birazcık sonlanır, sönümlenir demekten başka çaremiz yok. Evet arkadaşlar, burada yayınımızın sonuna geliyoruz. E, videolarımızı beğenip e, kanalımıza abone olursanız e, memnun oluruz. Herkese iyi akşamlar.